Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın Serüvenlerine hoş geldiniz. Değerli gezginler, biz ülkemizi gezerken gittiğimiz bölgelerde doğa harikası yerleri, antik kentleri ve farklı atmosferleri doyasıya yaşadık ve buralarda çok şey öğrendik. Gezilerimiz esnasında bazen farklı kültürlere ve medeniyetlere denk geldik, bazen farklı coğrafyalara denk geldik. Bazen de farklı doğal yaşam alanlarına denk geldik ve buralardaki hayvanlarla ilgilendik. Tabii ki karşılaştığımız hayvanlarla ilgili birçok bilgilere sahip olduk. Kısacası biz bu bilgileri ve görselleri sizlere Hayvanlar Alemi başlığıyla sunmaya karar verdik. Bugünkü paylaşımımız deve kuşu. Biz hazırız. Siz de hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Deve kuşu Afrika kökenli olup uçamayan kuş türlerinden birisidir. Struthio cinsinin yaşayan iki türünden birisidir. Uzun bir boynu ve uzun bacakları vardır. Saatte yaklaşık 90 ila 100 kilometre hızla koşabilme yeteneği ile en hızlı koşan kuştur. Deve kuşu yeryüzündeki en büyük kuş türüdür. En büyük kuş türü olmasının yanı sıra aynı zamanda uçamayan bir kuştur. Genellikle Afrika kıtasında yaşamlarını sürdürürler. Ağırlıkları 60 kilogram ile 130 kilogram arasında değişiklik göstermekte olup bazen 150 kilogram bile olabilirler. En belirgin özelliklerinden birisi de oldukça hızlı olmalarıdır. Kuş türleri içerisinde en büyük yumurtaya da onlar sahiptir. Deve kuşu yumurtası oldukça büyüktür. Bir yumurta yaklaşık 15 kişiye yetebilir. Deve kuşları topluluk halinde yaşarlar ve göç etmeyi çok severler. Deve kuşlarının bacakları oldukça uzun ve kaslıdır. Kendisine bir tehlike yaklaştığını fark ettiği anda karşısındakine tekme atarak savunmaya geçerler. Ayak bilekleri pullu olur. Ancak genel olarak bacakları çıplaktır. Bileklerinde bulunan pulların rengi dişi ve erkek deve kuşlarına göre değişiklik gösterir. Ayaklarında yalnızca iki tane parmak bulunması hızlı koşmaları açısından büyük bir avantaj sağlamaktadır.
Büyük parmakta tırnak varken küçük parmak tırnaksızdır. Deve kuşlarının fiziksel olarak en dikkat çekici noktalarından birisi de gözleridir. Gözleri oldukça büyüktür. Bu gözlere sahip olmaları onların daha iyi görmelerine neden olmaktadır. Deve kuşlarının diyetleri genel olarak bitkilerden oluşur. Deve kuşları omurgasızları da yiyebilmektedirler. 5 ila 50 arasında bireyden oluşan göçebe bir hayat sürerler ve sürüler halinde yaşarlar. Tehlike anında ya kendilerini toprağa uzanarak saklar ya da kaçarlar. Deve kuşlarının kendilerini huzursuz hissettiği anda etrafında oluşabilecek tehlikeyi önceden sezebilmek ve nereden geldiğini anlayabilmek için en büyük özelliği yere yaklaşarak dinlemesidir. Deve kuşları dünyanın her bölgesinde çiftliklerde üretilmektedirler. Evet gezginler, şimdi sıra sizlerde. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla bizi destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.